Evet arkadaşlar, sonunda beklenen oyunumuz açıldı. Oyunu açmamızdaki amaç, bayağıdır oyunumuzu oynamamıştık. Hem hasret gidermek, hem neler var neler yok bakmak. Oyunumuz açıldı gördüğünüz gibi. Bir bakalım sağa sola şöyle. Lamba görevi yapacağız. Bayağıdır lamba görevi yapmadığımız için. Bakalım şansımıza ne verecek. Konstantinopol'e ışınlandık. Şu anda 111-114 level moblara gidip mob kesip lamba düşüreceğiz. Çantamıza baktığımız zaman kullanmadığımız bayağı taşlarımız, itemlerimiz mevcut. Sword Nuker olarak geliştirmiştik bu hesabımı. Ne günlerdi be. Şunları gelir tek başımıza kasılmaya çalışırdık ya. PT please, PT please. Hey gidi günler hey. Gez bakalım hayaletim. Aynaya geçeceğiz. Aynadan ışınlanacağız arkadaşlar. Birazcık hızlandıralım. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaş ne yapıyor? Görev mi yapmaya çalışıyor? Anlamadım. Orada tek başına kasılmaya ya da kasmaya çalışan bir arkadaşımıza denk geldik. Ya oyunun eski heyecanı yok. Eski tadı da yok. Semerkant'ı gezdik, bomboş. Konstantinopol'ü gezdik, bomboş. Hotan'da sadece stallar var. Vay be. Öfke büyüsünü özlemişim, öfkelenmeyi. Ne öfkelendik şimdi. Gidiyoruz gidiyoruz. Kaçın yoldan. Hayalet geliyor.
Alexandra'ya gittiğimiz zaman gold partileri mevcut. Ya eskiden de ticaret dönüyordu fakat son zamanlarda Silk Road'dan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Millet oyunu bırakmış çoğunluk benim gibi. Lamba görevimizi seçelim şuradan. Buralarda ne şeyler vardı ya, karakterler. Buralar hep gitmiş. Alexandra'ya gidiyorsun. Alexandra'da yok, öbür tarafta yok. Skill'lerimizi de basalım. Tek başımıza olduğumuz için. Bizi keserle, keserle. Biri meslek kasıyor. Tamam, davet attı. Ne uğraşırdık ya. Biri keserdi bizi meslek kasmaya çalışırken. Evet. Bakalım, deneyelim. Özlemişiz. Oradan. Come on attack. Bir atışta 4. Mob birden öldü. Gel buraya, yakacağım seni. Şampiyon. Hala düşmedi. Allah Allah. O kadar uzun sürmüyordu. İkinci ya da üçüncü mobda normalde düşerdi. Fakat bu sefer düşmedi. Evet, beklenen lambamız düştü. Common atakla düşürebildik. Toplayalım altınları, ziyan etmeyelim. Evet arkadaşlar. 11'de paramız var. Vay, inanılır gibi değil. Klasik Monster Scroll'la geri dönüş yapıyoruz. Bakalım şansımıza ne çıkacak? Ne çıkarsa bahtımıza diyerek hızlı bir şekilde Hotan'a ışınlanıyoruz. Günlük görev yöneticimize teslim ediyoruz. Lambamızı alıyoruz. Cinimize doğru yavaşça gidiyoruz. Hey cin, hiç yüzüme gülmedin benim. Yüzüne bakmak istemiyorum. Ardımızı bir dönelim. Bakalım ne çıkıyor şansımıza. Evet, takas ediyoruz. Değiştiriyoruz. Haydi bakalım. 13'te Filosofi. Silahın büyülü gücünü arttırmaya, yani sıfırlayıp büyülü güç basmaya yarıyor. Bizim silahımızın iyiydi ya. 12 degree silah kullanıyoruz ama 13 degree silah aldığımız zaman belki lazım olabilir.
Bugün şansımızda da büyülü güç varmış. Ne yapalım? Saatlerce beklememize değdi mi? Bence değmedi. En azından Magic item verseydi ya da silah verseydi daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar işin özü şudur. Premium itemin varsa, yani premium silkin varsa, premium paketin varsa bu oyunda devamlılık sağlanabilir. Ya da bir bot alacaksın. P bot ya da diğer botlardan. Botla ancak bu saatten sonra bu oyunun tadı çıkar. Başka türlü oyunun hiç tadı tuzu kalmamış. Gördüğünüz gibi Hotan'da hesaplar durdurulmuş. Millet oyundan düşmemek için bota koymuşlar. Sarı çizginin dolmasını bekliyorlar. Şarj süresi dolduğunda tekrardan gold ya da hesap kasmaya gidecekler. Ara ara bu şekilde biz gireceğiz. Şansımızı deneyeceğiz. Bir item düşürmemiz lazım ya. Silahı geçtik de item iyi olurdu aslında. Şöyle bir 14'te item. Yeah. Mesela ama olmadı. Yapamadık. Başaramadık. Alamadık. Sonuçta Silk Road R bitmiş. Bazı videolarda görüyoruz. Silk harcayarak silahlara özellik basma ya da silk harcayarak premiumlar alma. Bana göre değil artık. Bizden geçmiş diye düşünüyorum. Ama ara ara yine şansımızı deneyeceğiz. Bakacağız. Ne çıkıyor? Ne alıyoruz? Ne alabiliyoruz? Herkese teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Neyse, kapatmadan bir depomuzu kontrol edelim. Server taşıma aşamasında depodaki itemlerimiz kaybolmuş. Ben depoda item ve para olduğunu varsayıyordum. Fakat itemler kalmamış. Yok. Şans. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.